Tablosunun kopyası Paris'te açık arttırmaya çıktı. Orijinalinden neredeyse ayırt edilemeyecek kadar başarılı olan eser 210 bin euro, yani yaklaşık 2 milyon 400 bin liraya alıcı buldu.
Leonardo da Vinci'nin ünlü Mona Lisa tablosunun kopyası Paris'te açık artırmaya çıktı. Tablo 210 bin avroya satıldı. Dünyanın en tanınmış portrelerinden Mona Lisa'nın orijinal eseri Paris'teki Louvre Müzesi'nde bulunuyor. Ancak onun 400 yıl öncesine ait bir kopyası aynı şehirde bir müzayedede yer aldı. Art Curiel Müzayede Evi orijinaline birebir benzeyen tablo için 150 bin ila 200 bin avro arasında fiyat biçmişti. Tablo 210 bin avroya, yani yaklaşık 2 milyon 400 bin Türk lirasına alıcı buldu. Kopya resim orijinaline o kadar benzer ki sanatçının Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sını yakından incelediği düşünülüyor. Haziran ayında Mona Lisa'nın 17. yüzyıldan kalma başka bir kopyası müzayedeye çıkmış, 2 milyon 900 bin avroya Avrupalı bir koleksiyoncuya rekor fiyata satılmıştı.
2012'de